Premier turnuvası kaldığı yerden devam ediyor ve an itibariyle playoff'lara kaldık. Bundan sonraki süreç şampiyonluk yoluna doğru gidecek. Eğer başarabilirsek rakibi ciddi <laughs> anlamda tilt edecek bir cypher oynadık. İyi seyirler. Aa, maç buldu lan. <laughs> Uçak bileti de dahil değil, hayır. <laughs>
Otils.
Lelek.
elli beş sayfa.
Gel sen neyim? Bunu aldım. Sol öldü.
Öldür onu.
Bir tane daha.
Eko'da hiç böyle iki trap kullanasım gelmiyor arkadaşlar da. Belki agro kamerayla başlayabiliriz.
B gibi.
Ne var?
Molim her şeyim var kanka. Çıktı mı?
Giriyor.
Verdim yukarıdan bir tane.
Bir tane daha var. altmış vurdum kayaya.
Sumak içi.
Oradaydı oradaydı.
Helal beyler.
Cypher B'de başladı kamerayla. Default olabilir. Kontak da olabilir.
Birazdan reveal diyeceğim A'ya.
Ben B'yi bu arada retail'imsi oynuyorum, haberiniz olsun. B var. Giriyor. B.
Tuzağımı buldular. Ne almış olmasın lan.
Bekle biri.
Dikkat edin, drone'um var, bekleyin.
Fake galiba, haberiniz olsun.
Evet dönüyor dönüyor.
Fake lan herhalde. Pushlasana.
Ulti atacağım.
Ay.
Beni duyuyor musunuz?
At.
Bekleyin.
Duyuyoruz.
Verdim. Flash da verdim.
Aa, burada burada Cypher.
Cypher yüz on dört. Nice. City'de.
City.
Lazım. Backside backside. İkisi orada herhalde.
Ayakta kalan son
Ya güzel güzel hasar, sıkıntı yok. Güzel güzel, harika.
Güzel, hepsi öldü. Bayağı iyi.
Adamlar bu ilk round'dan fake attı.
Güzel, güzel. Oğlum çok fena fake attılar ha bu arada. İşsiz gibi. Bir şey değil mi? A'yı almanız lazım bu arada her round bence. Buraya one way şeyle.
Ya, yapacak
Ufak bir böldüm. Arkadaşlar her gün düzenli olarak Kick'te yayın açıyorum. Aranızdan birçok kişinin hala haberi yok. Beni takip ederseniz sevinirim. Açıklamada direkt Kick linki var. Videodan sonra takip edebilirsiniz. Şimdi hiç araya sokmayın. En azından haberdar olursunuz. Şu an otuz iki biniz. Ya bu videodan sonra neye çıkacak ben de merak ediyorum açıkçası. Sağ olun. <laughs> Kaldığımız yerden devam edelim. Geri kaçmaya çalışıyor Umut.
Beş.
Vurabilirsen vur.
Attı, atabildim smoke.
Kalandı biri. Evet, güzel.
İki düştü.
Çok iyi, çok iyi. Arkalayacağım.
E, K O, K O
Yakın var bir tane daha.
Tek tek helal.
Ya oğlum.
Gelip market almam lazım benim de. Birinizin dönüp midi alması lazım. Önde bir kişi bırakıp dönüp.
Markete flash attılar beyler. Ben tekim ben beyler.
Kamera şurada bir yerde mi?
Marketin içinde olabilirler. Market koşuyor.
Olabilir. Tayası atıyor olabilir.
Market var. Ulti verdim.
Sen kendine oyna. Tayası görmedim.
Main e, iki side en az. Belki Neon'u vurmasak daha iyi oynardık ya. Neon'u geçirmeli miydik diye düşündüm bir an.
Main o pushlamış
Ama orada kafamdan şey geçti ya. Bana kesin bakarlar diye düşündüm. Hani o kadar side'e girdikten sonra tahmin ederler diye
Main yakın herhalde.
Aha var.
Var. Yüksel yürü flash at.
Ve arkası yok şu an. A'ya dikkat edin.
T-spawn'da ya.
Market geçerse kameradayım ama
Döndü.
Şu an geçebilir.
birisi bende bile.
Geçebilir dikkat. Sen de. Market koşuyor Cenk, dikkat.
Dedim.
Önünde.
Göremiyorum nerede.
Sıkıntı yok.
B var.
Marketten
B main var.
Güzel.
B main var.
Bir main, bir market.
Öldü B main.
Ace al, ace al.
Marketteydi. Öldü.
Ay sayfa var ya, bana tilt olmuş olabilir şu an.
Hayır.
Markete flash geldi, giriyor.
Neon çıktı. Market girdi. Cenk önüne flash atıyor markete.
Atma kanka dur. İsteyeceğim. At şimdi.
Ah adam çıktı.
Aynen kardeşim.
Çıktı öldüm öldüm öldüm. Ee, biri plant, biri de burada. İkisi de site.
Reveal'lıyorum.
Sağ yakın gördüm.
Okey, sıkıntı yok. Bekle biraz, çok az bekle.
O da orada.
Ah.
N T. N T.
Peki.
Evet ya.
Hop, GamePower ekipmanları arıyorsanız ve indirim de isterseniz İnce Hesap sponsoruyla GamePower ürünlerinde CombatRy kodunu kullanarak yüzde on indirim alabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten bütün ürünlere ulaşabilirsiniz. Gör B B B B B B. Ulti atacak Aysu.
Aynen. dört orada.
Düşmedi. Main var, main'e smoke var.
Kanka yetişemiyorum şu an.
Cypher da orada ya.
Çıktı.
Yetişeyim ben atacağım.
Şuraya cross'um Cenk.
Atmıyorum main. Önüme geliyor.
Ulti atacağım, bekleyin. Bekleyin, hiçbir şey yapmayın. Atıyorum.
Bir tane daha main, Neon main'de.
Bir can, bir can ki ya.
Main'deydi.
Helal. Çıktı.
Reload'dayım.
Oğlum kaç senesiz senin ne ya?
Oğlum ne oldu lan?
Reload'dayım.
Kanka.
Helal olsun size.
<laughs>
Adam mouse dönmedi anasını satayım ya. Evet.
Görüm.
Tamam. Omen tamam.
İki tarafı.
A'ya dönebiliriz.
Double cross, double cross.
A'ya dön, A'ya dön.
iki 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 dön.
A'ya dön. Yüksel A'ya dön. Alo, alo, A'ya dön.
Az, aynen aynen. Eleman hiç gözükmüyor solunuzda da dikkat edin arada.
Görmüyorum. Arka geliyor olabilir.
Evet.
Ha burada burada.
Yanındayım.
Aa, atamıyorum smoke.
Zaman az, zaman az ya.
Çözsün, gel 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 gel. Biri birebir oynayabiliriz bu arada, haberin olsun. Birebir sen at istersen kanka çözerken.
Okey.
Dönüyor ya.
Evet.
Ne?
Ben bu sefer A'yı lurkleyeceğim, haberiniz olsun.
Aha.
Atıyorum size kamera yine.
Backside reveal'layıp ultileyeceğim.
Bilmiyor. Hiç kimse yok.
Sen de knife atarsın.
Kapatıyorum.
Okey. Var mı yakın flash?
Oğlum ben ölüyormuşum lan.
Ultim var.
Bakayım.
C T.
Smoke'tan öldüm.
Reveal'lıyorum onu, gitsene kanka.
Çok güzel, risk atmayacağım. Agro yapmamız
Bir yere
C T drone.
lazım bir yere.
almanız lazım dört beş.
Main agro yapsanıza.
Lane şey yapabiliriz. Aldım seni yüksel. İyi tutuyorum.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Öldü biri.
Helal olsun size.
Elbow holdlasanıza.
Counter drone'luyorum bunları.
Şu an holdlayın. Belki drone açtık diye pushlarlar herhalde oradan.
Nice. City'de, info City'de.
Değil mi şimdi?
Bak bak attığı vuruşa bak.
Aa, kapalı kapalı.
Sol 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 yakın.
Sol yakın.
Nice.
Helal oğlum. Oynuyorum. Smoke var mı önüme?
Var var.
City'de, City smoke içinde. Smoke içinde last.
Emre gel. Gel gel.
Helal.
Helal G G.
Yedi.
G G. Oo adam easy yazıyor abi. Böyle bir şey yok ya.
Sizi mi yazıyor?
Oo adam orta parmak atıyor abi.
<laughs>
Rakibin içinden geçen Cypher.
Maça odam sıfır.
Eyvallah. <laughs> YouTube. Bak Twitch chat'i burada YouTube. Ya sen neredesin? Ay özür dilerim, Kick chat'i. Kick chat'i burada YouTube. Ya YouTube. Sen neredesin? YouTube'dan izle. Zaten gizle zaten YouTube'dan da arada yayına gel yani.
Ya on beş ben ölmem lazım ya. Neon main.
Nice.
Nice.
Helal olsun size.
iki ve iki.
Ben deneyeceğim kanka.
Bir tane arka gelebilir.
Güzel.
Zaman kazanırsan arkalarına şuraya dolanacağım yüksel.
Kanka biraz kapalı kurdu.
Güzel full armor Ghost oynuyor. Sıkıntı yok.
Tamam tamam. Geldim.
Main var bir.
iki.
Ha, ikisi de orada.
Oh
Helal olsun.
Nice oğlum, harika.
my god man.
Helal lan.
Nice.
Helal takım.
Çok iyi aldık.
One more herhalde.
Ulti atacağım ona.
Tamam attım hadi. Hadi biz.
Bak elbow var, dikkat et. Sol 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 sol. Eşek.
O zaman
Market market.
Market. Helal takım. Oğlum biz zaten çıktık lan. Verelim Efe çocuklar mutlu olsun ha. Playoff'lara kolay rakip de getirmiş olalım kanka.
Yok kanka.
Oğlum bak çok mantıklı bu arada.
Bir şey etkilemiyor bence.
Ne olur F F verelim kanka. Lütfen F F verelim. Bu ne oğlum? Niye şimdi veriyorsunuz?
Ne yapıyor oğlum bunlar?
A'daki Kamiller kanka biraz...
Flash, flash'ım yok.
Aman Allah'ım.
Ya bomba bende ya. Ben gidemiyorum arkadaşlarım. Annem eve çağırdı. Of.
Bomba koş.
Oğlum bu Furkan var ya çok iyi, çok büyük adam ha, biliyor musunuz? Bak adam orada gitti Gekko'nun stun'ını yedi.
Açtık açtık açtık.
Neon'un stun'ını yedi. Yetmiş gibi double attı. Yemin ederim Cezeri olsa yerim ha bu lavuğu. Beyler knife'ı yemesenize, şuraya knife geliyor. Şuraya durursanız A'ya gidelim sonra.
Allah.
Abi bu flash veriyorum. Verdim. Hadi yine. Ya bu jump throw'u değiştirdiler mi kanka? Ben niye jump throw ya?
Kuş lan burası ne? Kuş oğlum burası.
Smoke çıkar ha.
Oğlum ben nasıl döndüm arkama bu sensle?
Beyler yardım, ölüyorum. Vallahi bir canım var, yemin ederim.
Geldim.
Bir can değil.
Vallahi on sekiz bak.
Bıçak bıçak bıçak.
Bir buçuk canım var.
Bir can değil, on sekiz can.
Bak size bir taktik göstereyim mi chatim? Bu trap'i nasıl atıyorsunuz biliyor musunuz böyle?
Takım B koş.
Böyle üste doğru atıyorsunuz.
Takım B.
Adam bu trap'i görüyor. Alttan böyle geçiriyor.
Takım B.
Geçmeye çalışıyor. Sonra ben de burada eğiliyorum.
B.
Alttan geçmeye çalışan adamın kafasına vuruyorum.
B.
Oynat bakalım.
Tamam ben B. Kapandı sayfa trapleri. Solda. Çıktı sağda çıktı, smoke'la çıktı.
Backside bir tane daha.
Half H P K ya, half H P K.
Geri zekalı. Oraya böyle böyle trap atıyorum. Altından geçsin diye böyle trap atıyorum.
Kalkın lan.
Adam ona yakalanıyor.
Nerede?
İnanmıyorum ya. Beni B'de yine salın bence ya. Bunlar hep B main'e geliyor bu arada bir şekilde. Ya B main'de agro yapabiliriz.
Kanka bu arada
Değil mi? Girdi.
ne yapıyor lan bunlar?
Öldü kanka. B girdi
Bir tane
Fake'tir kanka ya,
kanka.
daha var burada.
fake'tir.
Çek kanka yine. Nice, nice oğlum.
Ya.
Kanka sızıyorum sayda.
Nerede?
Marketteyim, gel yanıma.
Diye kapı şey attım, smoke attım.
Adam
Bir şey olabilir.
Yapmadım ki.
Vay amına.
T.
Böyle kazanalım.
Kanka kontağındayım, çıkarım.
Şeyde, linkte. Nice. Vermiyor mu kanka vermiyor.
Körüm kanka körüm helal.
Gidip ölüyoruz mu F F için yoksa
Orada mı?
Hayır be ya, vur vur.
vuruyoruz mu?
Ya vur geber.
Vur vur vur.
Gebert ya, öldür.
Nice.
Aslında adamlar pek bir şey yapmadı ki. Adamlar maçı kazanmak için bayağı tryhard oynadılar, o kadar.
<laughs> Sonunda bir fuck you.
Diğer maçları artık oynarsak öyle formalite goy goyunu oynayacağız. An itibariyle playoff'lardayız. İyi, hayırlı olsun. Premier'de playoff'lara çıktık. Kappa.